Merhaba arkadaşlar, Müzik Yapalım kanalına hoş geldiniz. Ben Uğur. Bugün sizlerle hem solfej olması açısından hem de bir çocuk şarkısı, ortaokul kitaplarında yer alan Çınar adlı bir şarkıyı inceleyeceğiz arkadaşlar. Şarkımıza şöyle bir bakalım. Şarkımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi 8'lik notalar var. 8'lik, 8'lik. Gördüğünüz gibi bu bir dörtlük nota, dörtlük nota. Yine 8'lik bir notamız, dörtlük notalarımız var burada. Bunlar yine 8'lik nota arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dörtlük, 8'lik. Arkadaşlar şunlar 16'lık nota. 16'lık notalarımız var. Dörtlük notalarımız gene burada. Burada da 8'lik bir nota. Bütün dersleri kapsayan basit bir şarkı arkadaşlar. İsterseniz önce şöyle bir dinleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şarkımız oldukça basit. Bakın burada dolap işaretimiz var. <clears throat> Tekrar işaretimiz var arkadaşlar. Yani diyor ki arkadaşlar bakın buradan mesela burada başlıyor ya. Gidiyor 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 arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi başa dön diyor. Bakın başa dönme işaretimiz de bu. Gene tekrar buraya dönüyor arkadaşlar. Burada da arkadaşlar dolap işaretimiz var. Dolap işareti de önce bunu çal. Başa dön. Son tek ikinci dolabı çal diyor arkadaşlar. Dolap işaretlerimiz de bu şekilde. Gördüğünüz gibi başla, burada başla, burada bitir. Biri çal, bitirdi arkadaşlar. Ne yaptı? Başa döndük gene buraya. Geldik, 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 geldik. 2'yi çal. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım arkadaşlar tek tek <clears throat> solfejine şöyle bir. Ne yapıyor arkadaşlar? Fa, sol, la, la. Fa, sol, la, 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 la. La, la, la. Sol, do, si, la, la. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi melodikanız varsa arkadaşlar, gördüğünüz gibi notalarımız da burada gösteriyor arkadaşlar mavi renkte. İsterseniz şöyle solfejini yapalım. Çalarak arkadaşlar bir bakalım. <clears throat> Fa sol la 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 sol do si la la fa sol la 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 sol do si la la sol fa sol la fa fa mi fa sol mi mi re mi fa mi do re la sol fa sol la fa fa mi fa sol mi mi re mi fa mi do re re şeklinde arkadaşlar solfejini de yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir okuyarak bir daha bakalım. Evimizin önünde bir ulu çınar, altında duranlara serinlik sunar. Bir sağa bir sola rüzgar eser yatar. Bir sağa bir sola rüzgar eser yatar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci tekrarda burayı çalıyor. İkinci tekrarın sonunda da bu ölçüyü çalıyor. Bitiriyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.